Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık açmalar yapıyoruz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen malzemelerime geçelim. Şöyle birer su bardağı ılık süt, ılık su, şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Beyazını içine ekleyeceğim. Şöyle üç tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı şeker, şöyle bir paket maya ve alabildiğince un. Malzemelerim bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi hemen besmelemi çekip yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ılık suyumuzu, şekeri, şöyle mayayı ve sütü karıştırma kabına alıyorum. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sıvı yağını ve yumurta akını da ekliyorum. Bunları da güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş unu ekleyebilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tuzu da ekliyorum. Ve şöyle spatulamla karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde unumu yavaş yavaş ekleyerek yumuşacık hamur elde edene kadar hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle büyükçe bir kabıma almak istiyorum. Çünkü hamurum çok bereketli oldu. Şöyle her tarafını yağlayıp şöyle hamurumu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın, kocaman bir hamur. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kabıma alıyorum. Ve şöyle üzerine de sıvı yağ gezdiriyorum.
Şu şekilde ve besmelemi çekip Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapağını kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki tepsi doldu. Şu şekilde açmalarımı hazırladım. Böyle arkadaşlar. Şimdi üzerlerini poşetle örtüyorum.
Borcama da dizdim. beş tane de borcamda çıktı. Poşetle örtüyorum. Temiz bir örtüyle üzerine kapatıyorum ve tepsi mayalandırması yapmak için yaklaşık on beş yirmi dakika bekletiyorum arkadaşlar. Üzerlerine susam ve çörek otu da serptim arkadaşlar. Fırınımı da önceden açmıştım. iki yüz derecede altı yüz ayarda. Şu anda ısındı. E, fırınıma verdikten sonra yüz elli dereceye düşüreceğim ve yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Böyle arkadaşlar bakar mısınız? Pofuduk pofuduk ne kadar güzel kabardılar. Şimdi besmelemi çekip hemen fırınıma gönderiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açmalarımı pişirdim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bu ikinci tepsim. Bu da bu şekilde. Gayet yumuşacık, çok güzel oldular arkadaşlar. Şöyle iki tepsi dolusu açmalarım oldu. Şöyle hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, altı üstü çok güzel kızardılar. Bakın yumuşacık. Şöyle yumuşacık, harika oldular arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde hamurlanma da olmadı. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyetler olsun diyorum. Şöyle bunu da bırakayım. Evet, şimdi ben sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenir ve sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbette kalın inşallah. Hepinize sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.